Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Emir ve Gülperi'den aşk dolu yepyeni mutlu aile tablosunu sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İkilinin kamera arkası çok güzel. Fotoğrafları da çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Kamera arkası kahve içiyorlar ve eğlenceli vakit geçiriyorlar. Gülperi ile de çok güzel bir iletişimde. Emir çok seviyor Gülperi'ni ve çok güzel aile tablosu yarandı. Sizler için de en özel karelerini sunmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz ve tam detaylı bilgi için takipte kalın. En yeni, en güzel kareleri sizler için paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.